GameParodi kanalından herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle Kurban Bayramınız mübarek olsun. Herkese enişten dileklerimle bayramını kutlarım arkadaşlar. Farklı bir içerikte geldim yine karşınıza. Yapım var mı daha önce bilmiyorum. Araştırmasını da çok fazla yapmadım ama şimdi biliyorsunuz biz arkeoloji kasıyorduk zaten. Toplayıcılık yapmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten biraz da insanlar toplayıcılığa ve craft'a yöneldi diyebilirim. Özellikle şu sıralar. Çünkü mağazadaki pot önceden biliyorsunuz cash'le alınabiliyordu, 150 cash'ti. Şimdi 10M oldu. Bu da farmı bayağı bir sıkıntıya sokmaya başladı. Tabii ki illaki yine alacağız ama sürekli farm yaparsak ve mana harcarsak şimdi farmda tamam bir şey elde edebiliyorsun ama farm bittikten sonra gider çıkman gerekiyor ister istemez. Gider çıkmak için de ne yapmak lazım? Güzel farm yapmak lazım. Biraz yani şeyde toplayıcılıkta böyle bir şey yok. En azından giderin yok. Premium olmasa bile doğru düzgün toplayabiliyorsun yani, sıkıntı yok. Kod geldiğinde kodu girebil yeter zaten. Bir tane bineğimiz var. Bineğe para veriyorsun. O da ayda 500 cash gibi komik bir rakam zaten. Şimdi arkeoloji 20 yapıyoruz biliyorsunuz. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar. 20 yaptıktan sonra Haggard'a geçtiğimizde 20 level arkeoloji ile artı 10 level'da takviye olarak ne kadar kasabiliriz? Ne kadar sürede ne kadar kazanabiliriz adlı bir içerik düşündüm sizlere. Umarım izlerken keyif alırsınız. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Kral'dan, Rioni'den, sevgili arkadaşım Osman'dan, o da yayıncı kendisi, rica ettim. Şöyle Geterör verdi. Biliyorsunuz ben şu sıralar bayağı bir yükleniyorum arkeoloji quarrying derken. Kasmamız lazım, eksik olmasın gönderdi. Bu ne işe yarar diye soran arkadaşlar, title arkadaşlar, kafamızda gördüğünüz böyle bir nasıl diyeyim bir sepet geldi. Bunun sayesinde toplayıcılık yaparken arkadaşlar %10 daha fazla eks alacağız. Daha seri kasabileceğiz en azından levelini. Güzel oldu. Bununla kasmak daha da ilgi çekici olacak. Bakalım birkaç gün bizde kalacak diye düşünüyorum. Eksik olmasın. Buradan da selam olsun Riyonlu kardeşime. Son zamanlarda çok fazla toplayıcılığa sardım arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi bak L'ye basacağım. Arkeoloji 20 olmak üzere. Şimdi Haggard'a geçeceğiz 20 olduğunda. Yani yaklaşık bir 14-15 saat full arkeoloji yapmam lazım. Hatta bir level'ları bile topluyorum 10 level'dan ziyade. Bak şöyle 10 level zaten XP'nden belli oluyor. 2 tane de kurut atmış hatta. Toplamaya devam edeceğim ama quarrying gerçekten çok zor. Çünkü hit'i çok az. Arkeoloji gibi değil. Kasması biraz daha zor. Bilginiz olsun. Ama en azından kasarken bir şeyler kasıyorsunuz. En azından karakterinizi geliştirmek için para kasıyorsunuz diyebilirim. Şimdi arkeolojiyi bir 10 pardon 20 yapalım. 20 yaptıktan sonra Haggard'da deneyeceğiz. Bakalım Haggard'da droplar nasıl olacak? Nasıl kasacağız? Sevgili dostlar, sonunda arkeolojiyi 20 yapıyorum. Bu tabii ki hani bazı insanlar için değerli olmayabilir ama gerçekten bunu yaparken gerçekten emek var. Çünkü çok zorlanıyorsunuz arkadaşlar bulmakta falan. Çok fazla KS var. Çok fazla arkadaşlar tabii ki bizim gibi arkeoloji ve quarrying yapıyor. Quarrying'in hit az olduğu için 15'te kaldı. Arkeolojinin arzu edersiniz ki 10 tane hiti var. Diğerinin daha az.
Olsun, Quarrying'i bir ara yine 20 yapacağız tabii ki. Şimdi hedefim şöyle. Biliyorsunuz ben yaklaşık bir haftadır falan 10 level arkeoloji yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Az saatler yapıyorum çünkü biliyorsunuz işlerim dolayısıyla. Ama şimdi inventory'e baktığımda bugün 1 saat 1,5 saat totalde yaptım. Yine 6 tane kurut gelmiş. Evet ama şimdi 10 level'dan 10 alabiliyoruz. 1 level atmıyor. Şimdi 20 level'da bunlara ek olarak kurut ruby atacak arkadaşlar. Yani ruby'nin fiyatını şöyle göstereyim ben size. Hani fiyatı en düşüklerde falan KS amaçlı 1.200 falan ama yani siz bunları hatta yakın zamanda sattım ben. 1.300 1.400'den çok rahat gidiyor. Yani tanesi düşünsenize günde 15-20 tane alabilirsek eğer mükemmel değil mi arkadaşlar? Yani farmın da farmı olmuyor mu? Bana mı öyle geliyor? Deneyeceğiz. Tabii ki diyenler var arkadaşlar. Bana sürekli hani Quarrying değerli. Evet, Roguestone 35-40 arasında gidiyor ama ben arkeolojide daha çok gelecek gördüğüm için arkeolojiye biraz yüklenmek istedim. Çünkü tak her zaman basılacak ama klan duvarı her zaman basılmayacak diye düşünüyorum. Çünkü bir yerde tükenecek artık. Klanlar bu bize yeter diyecekler. Arvat'ta da böyle olmuştu. Fiyatları yavaş yavaş düşmüştü. Tabii çok ölmemişti ama yine 8-9K'lara Roguestone düşmüştü. Değecek mi bilmiyorum ama tak her zaman basılacağı için kurut değerli olacak. Arkeoloji yükleneceğiz. 30'da yapacağız. Şimdi Haggard'a geçelim. Bakalım Haggard'dan ilk Ruby'mizi alabilecek miyiz? Şu bilgiyi de vereyim. Tabii ki illaki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz de var. 20 level olunca Tarron'dan Epic Shovel alıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Rare Shovel artık bir şey etmiyor. Direkt çöpe atıyoruz bunu. Şimdi 10 level'da toplarız zaten gördüğümüz zaman. Çünkü o da kurt atıyor biliyorsunuz. Ama önceliğimiz 20 level olacak. Biraz gezmeye başlayalım. Hem de ezber edelim haritayı. Ondan sonra topladıkça göstereceğim size. Ayrıca Ruby'yi ilk aldığımda videoyu başlatacağım, merak etmeyin. Sonunda Kurut Ruby almayı başardık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuraya alta çekelim hemen. Totalde 5 tane taşımız var. Ruby bol bol atar. Bir saate yakın falan oldu. Anca bir tane alabildik. Belli olmaz. Yani bir saat içerisinde 5 tane de atabilir. Hiç de atamayabilir. Yani tamamen RNG mevzusu burada da işliyor tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince fazla kasmaya çalışacağız. Daha saatim var. Devam edeceğim. Bakalım daha alabilecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. İlk defa kasıyorum. Hani daha önce kasmamış, bunu bilmeyen arkadaşlar da benimle beraber ilk defa görecekler sanırım. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar bakın bir öncesinde şöyle Ruby aldım tekrar. Şöyle K sattım, arkadaş kasıyordu. Bakın iki tane üst üste Ruby. Yani Ruby ne oldu? Totalde 4 tane oldu. Bu da 6M değerinde. Yani daha 1,5 saat oldu olmadı 6, yani 6M'lik sadece Ruby. Hani diğerlerini hesaplamıyorum bir de. Devam. Güzel gidiyoruz. Tam böyle seviniyorsun Kurut Ruby attı diye, arkasından Amethyst, Topaz yardırıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel ya. Devam edeceğim. Salasım gelmiyor şu an. Çok güzel atıyor çünkü.
Aşağı yukarı 3 saat 20 dakika civarı bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle açalım. Kasmaya devam ediyorum bu arada. Ara ara molalar verdim, işte kahve koydum. Ne bileyim ufak tefek işlerimi hallettim. Tabii gelip buraya F'ye bastıktan sonra yapıyorum onu. Orada bir zaman var çünkü bekleme süresi. O arada da işlerimi hallediyorum. Biraz daha kolaylık sağlıyor bana bu farm. Gördüğünüz gibi 20, 29, 41, 45, 52, totalde de 58 tane kurut kasmışız. Tabii bunun 7 tanesi Ruby. Yani 10 M falan Ruby'den geliyor. Tabii hesaplamasını videonun sonunda yapacağız arkadaşlar. Daha kısa bir süredir kasıyoruz. Devam edeceğim. Bakalım siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Aranızda kasanlar varsa bu kadar sürede ne kadar alabiliyorsunuz? Yoksa daha mı fazla alıyorsunuz? Daha mı az alıyorsunuz? Yoksa bana mı denk geldi güzel atıyor bilmiyorum. Devam edeceğim ama bir yarım saat, bir saat sonra falan güzel bir mola vereceğim. Mola verdikten sonra çünkü işlerim var. Onları halletmem gerekiyor. Şahsi işlerim. Onları hallettikten sonra buna devam edeceğim. Saat kaç olur bilmiyorum ama totalde belirli bir saat miktarını tamamlayıp hesaplamasını yapacağız. Tam gaz yola devam ediyoruz arkadaşlar. Kasmaya devam ediyoruz. Şöyle gezerken bir video başlatayım dedim. Fena değil, iyi ilerliyoruz. Ruby atmıyordu sadece. Sabahleyin saat 8.30 gibi başladım. 1 saat, 1 saat 20 dakika falan oldu. Şimdi ben Haggard 5'te takılıyorum. Malum biz hani sürekli PK attığımız için bizim sağ Battle Point 208K. Buraya girebiliyoruz. Bura genellikle hani daralan bir yer. Daralan bir yer ne demek arkadaşlar? Şimdi örnek veriyorum, ayın birinde 5K Battle Point sağ olduğunda Haggard 5'e girebiliyorsak ayın ortalarında bu 50K'lara 60K'lara çıkıyor. Yani bu demek oluyor ki her toplayıcı Haggard 5'e gelip buraları toplayamıyor. Bu bizim için nimet oluyor. Hem PK attığımız için hem de Battle Point kastığımız için buraları rahat topluyorum. Hatta dünden beri Haggard 5'i sadece ben topluyorum diyebilirim neredeyse. Çünkü boş oluyor. Yani buraya girebilen arkadaşlar yok. Tabii 4'e 3'e falan geçiyorum ama en çok topladığım yer burası. En son bir kurut ruby aldık. Şurada görebilirsiniz. Çok fazla kurut ruby atmadı ama diğerlerinden çok fazla aldık. Totalde bayağı bir yapacağız gibi görünüyor. Şu an mola vermeden önce 4 saat, 4 saat 10 dakika civarında bir farmladık. Şimdi tekrar 1 saat 10 dakika oldu. Totale baktığımızda şöyle 8-9 saat, gerekirse 10 saat yapabilirsek eğer bu videoda toplu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Şimdi ben devam edeceğim. Kenardan da işlerimi hallediyorum. Videonun baş taraflarında renderlamaya çalışıyorum elimden geldiğince, size yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu etkinliği seviyorum. Arada da buna giriyorum arkadaşlar. Mükemmel oluyor. Bak Epic Rune aldık. Kaçıncıyız? 48 kill ile 5.yiz. Tertemiz. Güzel güzel. Tertemiz vallahi. Deathmatch'e girdikten sonra devam etmeye başladım yine arkadaşlar. Yaklaşık ne kadar oldu? 8-8.30 civarı başlamış olsak. Yani 12.30'da bir 4 saat daha kasmış olduk arkadaşlar. Öncesinde 4 saatimiz vardı. 8 saat civarı bir şey oldu. Ben daha devam edeceğim. En az 10 saat yapayım diyorum. Vaktimiz de var zaten. Devam ediyorum. Bakın şuna. Yani 100'ü geçtik diyebilirim. Güzel Ruby attı bu saat içerisinde. Hatta 1,5 saat içerisinde falan Ruby iyiydi bayağı bir.
Ya şu Ruby'yi bir 20 yapsak en azından tertemiz olacak ama çok nadir atıyor. Yani yeri geliyor 2 saat hiç atmıyor. Sonra 1 saat içerisinde 4-5 tane üst üste atıyor filan. Öyle gidiyor arkadaşlar. Kasmaya devam ediyorum. Özellikle 20 level'lar güzel atıyor gördüğünüz gibi. Ya 10 level'lardan da alıyorum ama tabii onlardan Ruby ve Topaz şansı pek olmadığı için yani bir 20 level arıyor gözlerim. Ama şimdi biliyorsunuz Haggard 5'i ben topluyorum. 10 level'ları da toplamak zorundayım. Sonrasında tekrar respawn olduklarında 10 level'ın yerine 20 level çıkma ihtimali var. Sadece 20'yi toplasam her yeri 10 level yaparım diye düşündüm. O yüzden 10 level'ları da bir şekilde topluyorum. Şimdi ben devam edeceğim. Ne kadar devam ederim? En az bir 2-3 saat daha devam ederim diye düşünüyorum. Bakalım sonda bir hesaplarız ne kadar kazanıyoruz. Yani 10 saat 11 saat günde bunu yapan bir arkadaşımız ortalama ne kadar kazanır? Az olur. Kimi zaman belki 2 katı olur. Şans RNG sistemi biliyorsunuz. Neyse çok konuşmayalım. Devam edelim. Vallahi yordu arkadaşlar ama ya bırakacaktım aslında, videoyu bitirecektim burada. Yani ne kadar kastığımızı falan gösterecektim ama şunu <laughs> göstermek istedim. 3000 dakika boyunca %20 gathering, crafting %10 şeklinde event açtılar. Ah, mentalim dayanmıyor artık ama devam etsem mi bilmiyorum. Neyse gidebildiğim yere kadar gideyim. En azından bir saat daha gitmeye çalışayım en azından. Artık pes ettiğimiz yerde dururuz, hesaplamasını yaparız arkadaşlar. Mental tamamen kaybetmeden yavaş yavaş salalım istiyorum arkadaşlar. Şimdi saat zaten 3 oldu. Yani yaklaşık tam tamına 11 saati doldurduk bu farmda. Yani farm denilebilir mi toplayıcılığa bilmiyorum ama bana göre farm tabii ki illaki satacağız. Bir gelir elde edeceğiz oradan. Şunun dipnotunu geçmek istiyorum arkadaşlar. Yeni level kasan arkadaşlar eğer haritaları bilmiyorsa, haritadaki arkeoloji ya da herhangi bir kastığı bir toplayıcılık materyalini nereden bulacağını bilmiyorsa haritaların sonuna geçerek toplanmayan yerler, mesela burada Haggard 8'de toplayamıyorsunuz ama materyaller yerde var. Oraya geçip toplanmadığı için her yerde nerede çıktığını, ne tarafta olabildiğini görüp o şekilde kendinize bir rota oluşturabilir. Aynı zamanda not alıp yerlerini ezber edebilirsiniz. Hatta dakika bile tutabilirsiniz dakikalarını çözdükten sonra. Bu sizin için kolaylık olacaktır arkadaşlar. Şimdi I'ya bastığımda yaklaşık bu kadar kasmışız. Bunları şimdi matematik yapmak istemiyorum ama hemen bir geçelim arkadaşlar doğru yana, fiyatların ortalamasına bakıp bakalım kaç tane ve totalde sattıktan sonra bize ne kadar gelecek onun hesaplamasını yapalım. Hadi Z raporuna. Geldim arkadaşlar. Şimdi hesaplamasını aşağı yukarı yaptım arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Siz de gördünüz zaten Crafting X, işte Gatherer Hex falan açıldı. Crafting X olduğu için herkes craft'ı kasmaya yöneliyor ister istemez. Çünkü çok fark ediyor. Şimdi baktım Ruby 6 tane 1.498'e var. 11 tane de 1.800'e var. Ya gittim 1.750'ye koydum. Mesela bakın Amber. Mesela yazalım fiyatlara. Ne kadar abi? 340, işte ne bileyim 400 falan. 340'tan 2 tane var. Yani bu 2 tane her türlü gider, adam kasmak isteyecek. 400K falan var. Ben 390'a koydum. Yine 12 tane olana K sattım. Aslında bu da 450K'ya konulabilirmiş. Diğerleri de öyle arkadaşlar. Tek tek göstermek istemiyorum size. Kontrol edersiniz çünkü Gathering ve Crafting X olduğunu adamlar basıyor ve topluyorlar yani topluca. Totalde 11 saatlik arkeolojiden bize gelen para yaklaşık hadi 980 kesinti falan diyelim, 101M Gelir gerçekten güzel ki ben biliyorsunuz hiçbir etkinliği kaçırmıyorum. İşte Inferno'lar, işte deathmatch'ler zaten ara ara görüyorsunuz videolarda. Yani bununla beraber full time devam edersek, full etkinliklere girersek günde 2 GB yakalamamamız imkansız neredeyse. Bence güzeldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunun gibi videolarımız gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.